Valuation yani değerleme hakkında benimsediğiniz iyi uygulamalar ve tavsiyeler nelerdir?
Valuation artık yani iki aşamada değerlendirebileceğim bir konu. Aslında iyi bir fikrin artık başarısının taçlandırılacağı ana gelmişiz demektir. Yani burada iki noktada fikirler, işler değerleme noktasına gelir. Birincisi zaten iş fikri iyidir, iş planı iyidir ve arkasındaki girişimci ve yatırımcı grubu iyidir ve bu iş aslında ilk aşamadan da yüksek bir değerleme ile şey bulabilir, yatırımcı bulabilir. İkincisi de işin belli bir süreçten sonra performansla fikrin desteklendiği noktada o da belli cirolar oluşunca artık fikir realize olunca ayrıca değerlenebilir. Valuation'ı bu iki noktada yani iki ayrı yolda adını koymak gerekir.